Kendimi tutamayıp sizin ben gelmişinizi geçmişinizi diye bu bölümü bu akşam yayınlamazsam 28 Haziran Cumartesi günü yayınlamış olacağım. Bugün planlanan NATO ve ABD karşıtı yürüyüşler var. Sosyal medyaya düştü. Erkan Baş ve Türkiye İşçi Partisi İncirlik Üssü'ne protestoya gidiyor. İncirlik Üssü'ne yürüyor. Şimdi bu tabii sosyal medyada duyurulunca bizim eşek liberaller tweet'in altına üstüne doluştular tabii, klasik. Burada tabii birkaç tane ezber var. O ezberleri sıraladılar. Bir kısmı hakikaten ben anlamıyorum. İthal galiba, o yüzden böyle garip bir ABD övgüsüyle yok dünyanın 8. harikasıymış bilmem neymiş. O şekilde sahip çıktılar. Sahip çıktıkları şey de bizim ülkemizde başka bir ülkenin toprağa sahip olması ve üsse sahip olması. Neyse ama bugünkü bölümde güzel denk geldi. Biraz şu NATO meselesini ve ulusal güvenlik meselesini konuşalım istiyordum ben de. Ama başlamadan önce bu sefer sonda söyleyeceğim başta söyleyeyim. Ya bu liberallerin tezlerinin tamamı en fazla tuvalet kağıdı olabilir nitelik olarak. Ama bu adamlar o kadar yüzsüz ki, o kadar suratsız ki kaybettikleri savaş yok. Bakın bu bölümü yayınlamasaydım yarın yayınlayacağım bölümde yine bir liberal teziyle dalga geçecektim. Sermaye, demokrasi ve hukuk ister saçmalığıyla dalga geçecektim. Kaydettim de bölümü bu arada. Daha kurgu yapmadım ama kaydettim. O araya bir başka liberal saçmalığı girdi. Liberallerin saçmalıklarından bölümleri yetiştiremiyorum. Böyle giderse o şey var ya, terli terli dürüm yapan bir abi var. Onun gibi liberallerin zırvalarına cevap üreteceğiz. Yani bir faydası var mı bilmiyorum da hani onları kurtarmak açısından. En azından belki böyle bir iki tane gencin önüne düşer de ya bunlar galiba hani Allah şifa versin, ben en azından böyle fikirlere bulaşmayayım falan derler diye düşünüyorum. Abicim bu işin birinci meselesi şu. NATO, Birleşmiş Milletler, AB bu kurumların hepsi tarihin belli bir döneminde kapitalizmin belli ihtiyaçları doğrultusunda ortaya çıktı. Bu ihtiyaç neydi? Bunlar en temelde sosyalizm büyük tehdidine karşı tırnak içinde ülkeleri çeşitli paktlarda, çeşitli bloklarda bir araya getirme projesinin ürünüydü. NATO, ABD'nin doğrudan ilerideki karakoluydu, Avrupa'daki karakoluydu. Çünkü Avrupa, Rusya'nın, Sovyet Rusya'nın o dönemde sınırıydı aslında. ABD'nin de önemli ölçüde sermaye ihtiyaçlarını karşıladığı, ticaretini yaptığı ve orada askeri varlık sürdürdüğü yerlerdi. O yüzden NATO'da ABD ve Avrupa ülkelerinin önemli bir kısmı Rusya karşıtı bir blokta bir araya gelmişlerdi. Avrupa Birliği buna benzer bir başka kurumdu. Hem ABD'den görece bağımsız bir yapı kurmak hem de aynı zamanda tabii ki gitgide tekleşen bir büyük Avrupa devletine dönüşmek meselesi söz konusuydu. Ulus devletler çökecek, gidecek, işçi sınıfı da bitti zaten falan filan zırvalıyorlardı. Bugün baktığımızda ulus devletler hiç olmadığı kadar içine kapanık ve varlığını silah sanayi yönünden de geliştiriyor durumdalar. Bu da başka bir salak liberal teziydi. Bugün geldiğimiz noktada Sovyet Rusya çözüldüğü için reel sosyalizm tehlikesi tırnak içinde şu anda hafiflemiş olduğu için bu kurumlar da ortak düşmanlarına karşı varlık gerekçelerini biraz kaybetmiş oldular. Böyle olunca elbette ki herkes dönüp kendi çıkarlarına bakmaya başladı. Çünkü eskiden düşman birdi, ortaktı. Sosyalizm tehdidiydi. Düzene karşı düzen, hayata karşı hayat. Böyle bir şeyden bahsediyorum. Bugün geldiğimizde böyle bir şey yok ki. Dolayısıyla bütün bu kurumlar kendi içerisinde iç çatışmalara, iç çıkar çatışmalarına doğru bölündüler. Bugün Avrupa Birliği dediğimiz şey ABD'den de bağımsız güçlü bir blok olarak kendini kanıtlamaya çalışan bir kurum mesela. NATO tekrardan o eski şaşalı günlerine dönmek amacıyla Trump'ın yoğun ve saldırgan planını hayata koymak için, hayata geçirmek için uğraşıyor şu anda mesela, biliyoruz, görüyoruz bunu. Şimdi baktığımız noktada Türkiye ile NATO'nun ilişkilerini değerlendirdiğimizde bizim Türkiye'nin NATO'da ne işi var ya da NATO Türkiye için bir tehdittir dememizin önündeki en temel sebeplerden bir tanesi bu. Anlam ve kurulma amacını kaybetmiş ve günün sonunda da aslında tek bir ülkenin, başat ülkenin, ABD'nin çıkarlarına odaklanmış bir örgütten bahsediyoruz. Savunma örgütünden bahsediyoruz. Bana göre bir suç örgütü ama savunma örgütünden bahsediyoruz. Bu savunma örgütü işbirliklerini çok büyük ölçüde savunma sanayinde ve silah ticaretinde yapıyor. Yani bu yolla bu birlik kendini yeniden değerlendiriyor ve üretiyor diyebiliriz. Şimdi birinci varlık sebebini kaybetmiş ve ABD'nin çıkarlarının her yerde korunması başat hedefine odaklanmış bir kurumda Türkiye'nin bulunması, buradaki maddelere tabi olması ve burada çok ciddi bir maddi külfet, daha %5, bütün savunma harcamalarının %5 seviyesine çekilmesi kararı daha geçtiğimiz günlerde kabul edildi. Dolayısıyla bunun yaratacağı maddi külfeti de düşündüğümüz zaman bir kere bu iş maddi yönden çok külfetli. Bunu bir kenara bırakalım. Hadi bunlar bir şekilde karşılansın. Ya kardeşim, NATO dediğin şey aynı zamanda askeri, istihbari, stratejik ortaklıkları da içeriyor. Şimdi bu işin ikinci tarafında eğer ortak düşman gittiyse ve herkes yavaş yavaş kendi çıkarlarına doğru dönüyorsa NATO'nun varlığı ve Türkiye'nin NATO üyeliği bize yarın bir gün başka bir itilaf söz konusu olduğunda askeri, istihbari, stratejik sorun yaratmayacak mı zannediyorsunuz? Hadi bir tane tablo çizeyim ya size. Daha geçen haftaya 3-5 gün geçti üzerinden. İsrail İran'la ateşkes ilan etti ve işte ondan önce de 12-13 gün kadar Çok ciddi iki ülkede birbirine, başkentine, nükleer tesislerine, yani nükleer felaketin eşiğinden döndük belki de. Bombardıman yaptılar. Burada İsrail saldırganlığını, katil İsrail'in eylemlerini fonlayan, destekleyen kimdi? ABD'ydi. Peki şöyle bir soru soralım. İsrail NATO'nun üyesi mi? Hayır. Peki o zaman ABD bütün varlığıyla, kendi bombardıman uçaklarıyla bir müttefikini, NATO üyesi olmayan bir müttefikini İran gibi elinde nükleer silah olduğunu artık hepimizin bildiği bir ülkenin egemenlik haklarına saldırdı. Bunu yaparken eli titredi mi? Titremedi. Peki o zaman soruyu biraz daha kolaylaştıralım ki liberaller rahat rahat anlasın. Bugün İran'a karşı böyle bir aksiyon almaktan çekinmeyen bir ABD, yarın bir gün İsrail ile Türkiye arasındaki çıkar çatışması daha çözülemez bir noktaya ya da bir doğrudan karşı karşıya geliş noktasına geldiği anda sizce Türkiye NATO üyesi, ben onun yanında yer alayım mı der? Nah der. Demez kardeşim, niye desin? Arada stratejik, ekonomik devasa anlaşmalar var. Bir sürü istihbari faaliyet var iki ülke arasında. ABD ile İsrail birbirini uzun on yıllardır destekleyen, birbirlerinin çıkarlarını kollayan iki tane devlet. Adam NATO üyesi bile değil ve bugün bir başka ülkeye kolaylıkla bombardıman uçağı göndermesi için bu ülkeyi ikna edebildi. Sence senin kıçı kırık %5 savunma sanayinle İsrail'in ABD'ye yaptığı yardımlar, yatırımlar kıyaslanabilir durumda mı? Ya da NATO aracılığıyla Türkiye'ye yerleşmiş, Türkiye'de istihbari faaliyet yürüten stratejik noktalarda önemli görevler alan NATO subaylarının, NATO yetkililerinin sende var olan bilgileri İsrail'e aktarmayacağına dair senin elinde bir güvence var mı? Yok. Bu adamların NATO üzerinden burada istihbarat uzmanları var. İncirlik'te ABD üssü var, Kürecik'te radar üssü var. Bunlar buradan stratejik bilgi topluyorlar ve senin ülkende bunlar, senin topraklarına dahil yerler bunlar. Ama senin orada herhangi bir yönetsel karar mekanizman ya da yetkin yok. Şimdi bunların sana karşı kullanılmayacağından emin misin? Türkiye ile ABD arasında yaşanacak herhangi bir çıkar anlaşmazlığında bunun ABD tarafından bir leverage, yani bir koz olarak kullanılmayacağına emin misin? Değilsin. O zaman ne bok yemeye NATO'dan çıkarsak yok oluruz, NATO bizim varoluş reçetemiz falan diyorsun. Sana katkısı ne NATO'nun? 5. madde varmış, koruyacaklarmış. Al Ukrayna'yı korudu mu? Koruyabildi mi? Yok. Ne oldu? Rusya söyledi, dedi ki NATO'ya üyelik konusunda müzakereleri ilerletmek isteyen Ukrayna'nın bu aksiyonunu öngören ve bu kadarı da bize fazla, biz yanı başımızda sınır komşumuz bir devletin NATO üyesi olmasını kabul. Bu arada karşısında bir pakt da yok yani Rusya da kapitalist bir ülke. Ona rağmen söylüyorum. Ne oldu? Rusya Ukrayna'ya saldırmaya başladı.
Askeri yardım, maddi yardım falan. Ekonomik birkaç yardım ki onu da sonra suratına vurdular Zelenski'nin. Trump geldi, adamı dalgaya aldı. <laughs> Yani hem NATO'ya üye yapmak isteyip gel gel sen de takılırsın deyip adam ondan sonra savaş devam ediyor, neden bizi yalnız bırakıyorsunuz deyince de kes konuşma, kaybol, yıkıl falan dedi. Velhasıl bugün var mı arkadaşlar Ukrayna karşısında çok önemli bir NATO varlığı, NATO gücü? Yani benim bildiğim kadarıyla Rusya Ukrayna'nın önemli bir kısmını ilhak etti çünkü. Demek ki nasıl oluyormuş? Bunlar böyle kağıtta durduğu gibi duran şeyler değil. Buraya iki tane madde yazdın diye Türkiye var olacak herhangi bir dış tehditte NATO'nun kardeşim benim yanındayız merak etme, şimdi tankı topu tüfeği aldım atladım vapura geliyorum şeklinde buranın yardımına koşacağına dair bir garantiniz de yoksa o zaman reel politikaya çıkarlar, tehditler, tehlikeler penceresinden bakıp stratejik bir konum almanız gerekir. Burada yani ABD yalaması olacağım diye ABD kapitalizmin, kapitalist dünyanın işte o ıslak hayallerinizi süsleyen American Dream'in yaşandığı ülkedir diye yaptığı her boku savunmak zorunda değilsiniz. Gerçi yani ideolojiniz gereği savunmak zorundasınız da neyse orayı şey yapayım. Velhasıl bizim de şöyle bir sorunumuz var. İğneyi kendimize hiç batırmadan da geçmek istemem bu bölümü. Bizim de güvenlik mimarisi meselesini biz derken hani solcular, sosyalistler, Marksistler neyse artık. Bu meseleleri hakkını vererek tartışmadığımızı söylememiz herhalde doğru olur. Yani biz bu güvenlik mimarisi meselesini biraz olduğundan daha ciddiyetsiz ele alıyoruz. Meseleleri genellikle ezberler üzerinden okumaya meyilliyiz. Ama Türkiye'nin de bağımsız bir ülke olma yolunda eğer ilerleyecekse buraya dair bir somut plana, stratejiye ihtiyacı olduğunu tabii ki görmek gerekiyor. Burada ben şu zırvayı anlamıyorum. Bunun için bu bölümü yapıyorum. NATO bizi koruyor. NATO bizim kanadımız, kolumuz, kanadımız, bizi koruyor, muhafaza ediyor bizi her şeyden falan dememiz saçmalık. Bununla zaten burada dalga geçiyoruz. Ama şu aynı ölçüde saçmalık değil. Daha doğrusu bu anlaşılabilir. Kardeşim, Türkiye'nin NATO'dan çıkması gerektiğini savunuyorsun. Ama bugün geldiğimiz noktada NATO üyesi olmayan bir Türkiye'nin, diyelim ki güç sana geçti ve bugün NATO'dan çıktın. Ertesi gün nasıl bir güvenlik mimarisi inşa edeceğine dair bir öneri sunmuyorsun. Bunu hangi ülkelerle, hangi güvenlik ilişkileriyle, hangi karşılıklı anlaşmalarla yapacağını söylemiyorsun derse aynı ölçüde zırva olmaz. Yani NATO'ya muhtaç değiliz. Hatta NATO bir suç örgütü olduğu için bence ondan çıkmaya muhtacız. Onun lağvedilmesi için çalışmaya muhtacız.
Ama tabii ki Türkiye için bu bölgede özellikle savaşı değil barışı esas alan bir güvenlik mimarisi yaratma, bunun üzerine düşünme, bunun imkanlarını zorlama ya da Türkiye'de halka dönüp bunu anlatma gibi bir başka hat kurmaya elbette ki muhtacız. Çünkü bugün güvenlik ihtiyacı gelişmiş kapitalist ülkesinden tutun da 3. dünya ülkesi dedikleri tırnak içinde ülkelere kadar, yani bugün Afrika'dan tutun Amerika'ya kadar her yerde güvenlik meselesi insanların özgürlüğünden bile kimi noktada daha fazla önemsediği, bu konuda endişelendiği bir konu haline gelmiş durumda. Bu çok yabana atılacak bir şey değil. Sadece bunu liberallerin yaptığı ölçüde akıldan, mantıktan uzak, analitik düşünceden uzak şekilde değil, gerçek ihtiyaçlar nelerdir ve bunlar barış temelinde nasıl kurulur? Sermayenin istediği yere istediği gibi girip çıkabilmesinin dışında bir formül var mı bunları üretebilmek için? Bence bunlara bakmak, bunlara kafa yormak gerekir. Bunlar yapılırsa zaten devamı gelir. Biz de böyle saçma salak tezlerle uğraşmak zorunda kalmayız. Velhasıl bu hızlı planlanmış bölümü de bitirirken şunu tekrarlamakta fayda var. ABD gelip size günaydın derse siz iyi geceler deyip gidip yatın. Eyvallah.